Uşak'ta keşfedilecek yerler, tarih ve doğanın buluştuğu nokta. Uşak, tarihi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini bekleyen bir şehir. Antik dönemlerden günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Uşak, zengin bir kültürel mirasa sahip. Aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çeken şehir, hem tarih meraklıları hem de doğa severler için ideal bir tatil rotası. İşte Uşak'ta mutlaka görmeniz gereken yerler. Doğayla iç içe bir deneyim. Ulubey Kanyonu. Dünyanın en büyük ikinci kanyonu olarak bilinen Ulubey Kanyonu, büyüleyici doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Kanyonda trekking yapabilir, doğa yürüyüşlerine çıkabilir veya sadece manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Taşyaran Vadisi Tabiat Parkı. Ulubey Kanyonu'na yakın konumda bulunan Taşyaran Vadisi Tabiat Parkı, yemyeşil doğası, şelaleleri ve piknik alanlarıyla dikkat çekiyor. Göğem Göleti, Uşak'ın doğal güzelliklerinden biri olan Göğem Göleti, piknik yapmak, balık tutmak ve tekne turu yapmak için ideal bir yer. Tarihin izinde bir yolculuk. Blaundus Antik Kenti, Roma dönemine ait kalıntıların yer aldığı Blaundus Antik Kenti, tiyatrosu, agora ve tapınaklarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Banaz Akmonia Antik Kenti, Helenistik dönemden kalma kalıntıların bulunduğu Banaz Akmonia Antik Kenti, tarihi dokusuyla dikkat çekiyor. Uşak Arkeoloji Müzesi. Şehirde yapılan kazılarda ortaya çıkarılan eserlerin sergilendiği Uşak Arkeoloji Müzesi, bölgenin tarihini daha yakından tanımak için ziyaret edilebilir. Halı Kilim Müzesi. Uşak'ın meşhur halı ve kilimlerinin sergilendiği Halı Kilim Müzesi, el sanatlarına ilgi duyanlar için görülmeye değer bir yer. Diğer görülecek yerler: Uşak Atatürk ve Etnografya Müzesi. Atatürk'ün Uşak'ta kaldığı ev ve döneme ait eşyaların sergilendiği müze, ziyaretçilere tarihi bir yolculuk sunuyor. Klandras Köprüsü, Helenistik dönemden kalma olan Klandras Köprüsü, tarihi ve mimari yapısıyla dikkat çekiyor. Uşak Evleri, şehrin tarihi dokusunu yansıtan Uşak Evleri, geleneksel mimarinin güzel örnekleri. Uşak'ta ne yenir? Uşak mutfağı zengin ve çeşitlidir. Özellikle yöresel lezzetler olan tarhana çorbası, keşkek ve ciğerli bulgur mutlaka denenmeli. Uşak'a ne zaman gidilir? Uşak'ı ziyaret etmek için en uygun dönem ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bu dönemlerde hava sıcaklığı daha ılımandır ve doğa en güzel halindedir. Uşak'ta konaklama. Uşak'ta her bütçeye uygun konaklama seçenekleri bulunmaktadır. Oteller, pansiyonlar ve apartlar arasından seçim yapabilirsiniz. Uşak'a nasıl gidilir? Uşak'a karayolu ile ulaşım sağlanmaktadır. Özel aracınızla veya otobüslerle Uşak'a ulaşabilirsiniz. Uşak, tarihi ve doğal güzellikleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir şehir. Bu gezi planı size genel bir fikir verecektir ancak kendi ilgi alanlarınıza göre rotayı değiştirebilirsiniz. Unutmayın, Uşak'ta her köşe bir sürpriz saklıyor.
Not: Bu yazı bilgilendirme amaçlıdır. Seyahat planlarınızı yapmadan önce güncel bilgileri kontrol etmeniz önerilir. Ek bilgiler. Uşak'ta festival ve etkinlikler düzenleniyor mu? Evet, Uşak'ta yıl boyunca çeşitli festivaller ve etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinlikleri takip ederek ziyaretiniz sırasında farklı deneyimler yaşayabilirsiniz. Uşak'ta neler yapılır? Uşak'ta doğa yürüyüşü, bisiklet turları, rafting, kaya tırmanışı gibi birçok outdoor aktivite yapabilirsiniz. Ayrıca tarihi yerleri gezebilir, müzeleri ziyaret edebilir ve yöresel lezzetleri tadabilirsiniz. Uşak'ta alışveriş yapabileceğim yerler var mı? Evet, Uşak'ta el sanatları ürünleri, yöresel ürünler ve hediyelik eşyalar satın alabileceğiniz birçok yer bulunmaktadır. Lütfen not edin ki bu sadece genel bir rehberdir. Kendi ilgi alanlarınıza ve zamanınıza göre bir gezi planı oluşturabilirsiniz. Eğer belirli bir konuda daha fazla bilgi almak isterseniz lütfen sormaktan çekinmeyin.